İyi akşamlar arkadaşlar. Akşam yemeği için tirit yapacağım. Şimdi mantardan tirit. Bu cincile mantarım. Ayıkladım, yıkadım, hazırladım. Bu biber, domates. Bunu da doğradım, hazırladım. Bu da soğan. Küçük bir baş soğan. Bu da tereyağımız. Şimdi ocağımızı yakıyoruz. Kıymadan yapılır tirit, mantardan yapılır. Bir tane ağaç kaşık alıyoruz. Bir kaşık, iki kaşık tereyağı atıyoruz. Tereyağlar biraz kızarınca soğanımızı koyuyoruz. Biraz onlar ölünce da yaprak kalmış içinde. Sonra biberlerimizi atıyoruz. Domateslerimizi en son atalım. Sonra mantarlarımızı ayıklanmış, yıkanmış.
Mantarlarımızı da koyduk. Üzerine domatesimizi de koyalım. Güzelce sulansın. Demin biraz kekik toplamıştım. Ondan da koyayım içine. Biraz salça. Az bir taze kekik. Az önce toplamıştım. Elimle parçalıyorum. Zaten küçük küçük. Bir kaşık da, kaşığımı nereye attım ben?
Bir kaşık da salça koyuyorum. Bunlar kendi suyunu salıp çekecek. Ondan sonra kaynamış su koyacağım. Suyu da sobanın üstünde sıcak su var. Biraz kaynasın. Burada zerdeçal ve karabiber var. Aman pul biber. Karabiberim bitti. Pul biber koyuyorum biraz da. Tatlı kaşığı. Kapaklarını kullanıyorum genelde. Zerdeçal da sonu kalmış herhalde. Bir çay kaşığı da zerdeçal çıktı. Şimdi sıra geldi ekmekleri doğramaya. Bayat ekmekleri doğrayacağız. Orada olana kadar bıçak yardımıyla ben de ekmeklerimi doğruyorum.
En iyisi elimle doğrayayım. Bıçakla beceremedim. Mantar tiridimiz hazır olunca, piştiği zaman bunların üstüne döküp bayat ekmekleri değerlendiriyoruz. Mantardan da tirit yapmış oluyoruz. Fazla bunu alıyorum. Bu kadar doğrayınca parçaları da doğrayayım, yeterli. Çok güzel, lezzetli bir mantar. Cincile mantarı diyoruz biz. Bazı yörelerde çivi mantarı deniyor. Evlek evlek çayırlarda oluyor, çimenlerde. Kurutuyoruz. Kurusundan kışın yapıyoruz. Biraz toplaması zahmetli, küçük küçük olduğu için. Bu kadar yeterli. Oo, çok güzel. Suyunu salmış ve azalmaya başlamış. Suyunu biraz çekince sıcak su koyacağım.
Çaydanlıktaki suyum da kaynamak üzere. Zaten kaynamış su bu. Biraz sulandırıyoruz. 2-3 bardak suyla. Çayın altını kapatıyoruz, çaydanlığın altını. Ekmeğimi kaldırayım. Arkadaşlar bu da şöbelek mantarı. Bu da çok lezzetli oluyor. Bir büyüğü, bir onun küçüğü. Bu da onun küçüğü. 3 tane çayırda buldum. Çok lezzetli ve nefis bir mantar bu da. Bütün mantarları toplamasını seviyorum ben aslında. Yemesi de güzel oluyor ama toplaması daha harika. Bedavadan altın bulmuş gibi oluyorsun. Kendiliğine yetişiyor her yerde. Şimdi ben size ekmekleri göstereyim. Bu doğradığım ekmekler. Bu da mantar sote gibi bir şey ama sulu. Tirit için hazırladım. Koyacağım ekmeklerin üzerine.